Önce eleştirisi Cumhurbaşkanı ile başladı, daha sonra da devam etti.
Devlet baba, devlet baba. Erdoğan'a şeref nedir diye sorsak ilk kez duyuyorum. Nerede satılır, hangi villada bulunur diye cevap verir.
Şeref tartışmasını Davutoğlu ile yürütüyordu. Cumhurbaşkanı da kattı Bahçeli, şeref polemiğinde vites arttırdı.
Bize muhalefet, yavru muhalefet demeyi sürdürmektedir. Seni asıl kimler yavruladı? Hangi küresel tezgah ve projeden doğdun?
Isparta'dan Cumhurbaşkanı Erdoğan'a hedef aldı. Elinde Kur'an'la ak Parti adına nasıl oy istersin dedi, sorularını ard arda sıraladı.
Kürtçe Kur'an ne demektir? Bu nasıl bir edepsizliktir? Başkanlık sistemi getirmek için yüce kitabımız ne hakla kullanılmaktadır? Erdoğan yapabiliyorsa İslam düşmanlarına Kur'an'ı öğretsin.
Bir sonraki cümlelerinde yine M H P üç buçuk yılda iktidarı bıraktı kaçtı diyen Erdoğan'ı bu kez yanına Başbakan Davutoğlu'nu da koyarak hedef aldı.
Hayvan üreticilerimizi indireceğiz. Muhtaç durumda olan ailelerimizin en az... Erdoğan duy, Serok Ahmet açıkça işit. Geldiğimizde bunların alayını süpüreceğiz. Kazıyıp atacağız. Atacağız.
Korkunun ecele faydası yok dedi.
Gelir da biz yürüyoruz, onlar korkuyor. Kabus görüyor. Tir tir titriyor. Korkunun ecele faydası yok. Milliyetçi Hareket ise seni düştüğün yerden aldığı gibi doğruca adalete teslim edecek.
Demirel'in memleketinde ona geçmiş olsun diyerek dokuzuncu Cumhurbaşkanı'nı unutmadı.
Dolmuş ve taksi şoförlerimiz her adım
Seçmeni sandığa gitmeye çağırdı.
şereften bahseden Serok Ahmet'i aşağı indiriniz.